1980 yılında ticari faaliyetlerine başlayan Gersan Elektrik, 40 yılı aşkın deneyimi, işinde uzman teknik personeliyle üretime başladığı günden bu yana üretimin her aşamasında bir Ar-Ge firma kültürüyle yoluna devam etmektedir. Gersan Elektrik, ortaya koyduğu vizyoner bakış açısıyla geleceğin ürünlerini bugünden müşterileriyle buluşturmaktadır. Gersan Elektrik, her zaman geleceği tasarlamak için çalışmalarını sürdürmektedir. Yeni teknolojiler üretmeyi, ürünlerinin kalitesini iyileştirmeyi ve enerjinin olduğu her yerde var olma misyonunu üstlenmiştir. Gersan Elektrik, dünyanın saygın busbar sistemleri üreticilerinden biri olmasının yanı sıra, sektörel olarak busbar teknolojilerinin geliştirilmesinde de öncü konumdadır. Daima yenilikçi, verimli ve güvenli ürünler geliştirir. Busbar sistemleri, modüler yapısıyla genişleyebilme, değiştirilebilme, taşınabilme ve tekrar kullanılabilme özelliklerine sahiptir. Özel bir bakım gerektirmeden uzun yıllar yüksek performanslı ve güvenli bir şekilde çalışabilmektedir. Estetik görünümünün yanı sıra fonksiyonel kullanım özellikleri ve ekonomik çözümler sunar. Biz Gersan'ız. Sürekli iyileştirme ve sürekli geliştirme bizim DNA'mızda var. Yüksek kalite standartlarına göre oluşturulmuş Busbar Test Laboratuvarımızda her ürün için tüm zorlu süreçlerin simülasyonları yapılır. Bu sayede daha verimli, güvenli ve sağlam busbar ürünleri üretilir.
Topraklama sistemleri. Sisteminizin uzun yıllar ayakta kalabilmesi için elektriksel açıdan en önemli sistemlerin başında topraklama gelir. Gersan topraklama sistemleri, elektrik ve elektronik ekipmanlar için yıldırımdan korunma ve aşırı gerilim korumasına kadar eksiksiz bir çözüm sunar. Kablo kanal sistemleri. Gersan Elektrik kablo kanal sistemleri birçok farklı alanlarda kullanım amacına yönelik özel olarak tasarlanmış, montajı kolay ve uzun ömürlüdür. Gersan Elektrik kablo kanal sistemleri özel ihtiyaçlara yönelik yeniden tasarlanıp üretimi gerçekleştirilebilir. Gersan Elektrik kablo kanal sistemleri, Türkiye ve dünyanın birçok ülkesinde geçerli standart kalite ve test belgelerine sahiptir. Gersan LED bus sistemleri, sağladığı çözümlerle yüksek enerji verimliliği ve tasarrufu sağlamaktadır. Bünyesinde bulundurduğu test laboratuvarı sayesinde üretim kalitesini üst seviyelere taşımaktadır. Aydınlatma otomasyonları, akıllı şehir aydınlatmaları ve sektörel çözümlerle tüm ihtiyaçlara yönelik çalışmalar gerçekleştirmektedir. UV LED sistemleriyle sağlığımızı tehdit eden virüslere karşı hava, sıvı ve yüzey dezenfektasyonunda yeni teknoloji yakalanmıştır. G-Bus otomasyon sistemi, uluslararası onaylı patent sahibi teknolojisiyle enerji hatları üzerinden veri iletimi konusunda benzersiz özelliklere sahiptir. Elektrikli araç şarj istasyonları. Gersan Elektrik bünyesindeki Türkiye'nin ilk yerli elektrikli araç şarj istasyonu markası G-Charge bu konuda önemli bir konuma ve tecrübeye sahiptir. G-Charge, AC ve DC olarak farklı şarj seçenekleri sunabilen modern bir yapıya sahip olmakla beraber teknolojik olarak da dünya pazarında yeni bir standart oluşturmaktadır. G-Charge olarak biliyoruz ki gelecek elektriğin dünyası olacak ve insanoğlunun mobilitesini sağlayan, doğayı kirletmeyen, gürültü kirliliğine yol açmayan, çevreye duyarlı, yeni nesil akıllı mobilitenin ihtiyaçlarını karşılayan bir şarj deneyimi için sürekli çalışıyor ve bu yeni teknolojideki standartları belirliyoruz.
Gersan Elektrik, 13 ülkede yaygın dağıtım kanallarıyla dünyanın her noktasına hızlı ve güvenilir tedarik sağlıyor. Elektriğin olduğu her yerde Gersan var. Yenilikçi yaklaşımımız yaptığımız her şeyde bize yol gösterir. Yeni enerji kaynakları, elektrikli otomasyonlarla daha verimli endüstriler ve şehirler yaratmak için yeni teknolojik çözümler arıyoruz. Biz her gün yeni adımlar atan, yeni yollar açan, gelişen ve geleceği bugünün konusu olarak ele alan Gersan'ız.